Hazreti İsa şu anda dünyadadır ve insanlara görüneceği vakit çok yaklaşmıştır. Çok sayıda hadiste, Hazreti İsa'nın diri olarak Allah katına alındığı, ahir zamanda dünyaya tekrar gönderileceği, Hazreti Mehdi ile buluşarak birlikte İslam'ı yeryüzüne hakim edecekleri haber verilir. Bazı insanların yanlış bildiğinin aksine, Kur'an'da Hazreti İsa'nın kesin olarak asılmadığı ve katledilmediği, yani ölü olmadığı şöyle bildirilir. Ve, biz, Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük demeleri nedeniyle de, onlara böyle bir ceza verdik. Oysa, onu öldürmediler ve onu asmadılar. Onu kesin olarak öldürmediler. Bilakis, Allah onu kendine yükseltti. Ayetlerde, inkarcıların Hazreti İsa'yı öldüremedikleri, çünkü Allah'ın onu kendi katına alarak kafirlerin elinden kurtardığı, böylece hayatta kalmasını sağladığı açıkça bildirmektedir. Bu da Hazreti İsa'nın ölmediğinin, diri olarak Allah katına alındığının çok açık bir ispatıdır. Bir sonraki Nisa yüz elli dokuzuncu ayette, andolsun kitap ehlinden, ölümünden önce ona, Hazreti İsa'ya inanmayacak kimse yoktur buyurulur. Bilindiği gibi, Hazreti İsa'nın peygamber olarak gönderilip sonra da Allah katına alındığı devirde, ehli kitaptan olan Yahudilerin çok büyük bölümü kendisine inanmıyordu. Bu nedenle, ayetteki bilginin gerçekleşmesi ancak, Hazreti İsa'nın ahir zamanda dünyaya ikinci kez gelerek, Hazreti Mehdi ile birlikte herkesin imanına vesile olması, bütün ehli kitabında, Hazreti İsa'nın ölümünden önce ona iman etmesiyle mümkündür. Allah, Hazreti İsa'ya şöyle diyecek. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. Ayetindeki kitap kelimesi birçok ayette Kur'an için kullanılır. Hazreti İsa'nın kendisinden altı yüz yıl sonra indirilen Kur'an'ı öğrenebilmesi de, ancak ahir zamanda dünyaya tekrar gelmesiyle mümkün olabilir. Ali İmran suresinin kırk altıncı ayetinde, Hazreti İsa için, beşikte de, kehlende insanlarla konuşacaktır buyurulmaktadır. Kehlen, otuz beş ila elli yaş arası, ihtiyarlığın başladığı dönem anlamına gelir. Bu da otuzlu yaşların başlarında göğe alınan Hazreti İsa'nın kehlen dönemini ancak dünyaya ikinci gelişinde yaşayacağını göstermektedir. Bu örneklerdeki gibi, Hazreti İsa'nın ölmediğine ve dünyaya tekrar döneceğine dair Kur'an'da çok sayıda açık ve net deliller bulunmaktadır. Hazreti İsa'nın öldüğünü ve bir daha gelmeyeceğini iddia etmenin ise hiçbir Kur'an'ı delili ve mantığı bulunmamaktadır.